Arkadaşlar devam edelim lütfen.
Devam ediyoruz. Evet. Beyefendi devam edelim.
Evet, devam edelim.
Tamam Ali. Beyefendi devam edelim. Tamam buyurun devam edelim. Devam edelim buyurun.
Burada bir fotoğraf alabilir miyim?
Burada fotoğraf çekimi olacak zaten. Şöyle biraz
Biraz geri alalım.
Evet, çekiyorum.
Çekti foto.
Affedersin.
Bir dakika. Buyurun devam edebiliriz.
Aydınlan, aydınlanmacı fikirlerinden, mücadeleci kişiliğinden daima feyz aldığım, nutkunu rehber edindiğim adam. Galatasaray Spor Kulübü otuz sekizinci Başkanı olarak manevi huzurunuzda bulunmaktan duyduğum gururu tarif etmem imkansız.
Affedersiniz.
Sizin yüz yıl önce vatan safında sağladığınız birliktelik ülküsüyle yola çıktık. Büyük ve kadim Galatasaray ailesi olarak Ali Sami Yen Bey'den bugüne birlikte çok şey başardık ve başarmaya devam edeceğiz. Fikriyatınızdan ayrılmayacağıma, kendim ve yönetim kurulu arkadaşlarım adına söz veriyor, manevi varlığınız önünde saygı ve minnetle eğiliyorum. Burak Elmas.
Çekiyorum.
Tören bitmiştir. Arz ederim.
Gibi. Onun tarihi falan siz bilirsiniz değil mi? Atamızın kulübü ziyareti.
Evet, evet.
Yazarsınız. Teşekkürler.
Şeridin bu tarafında duracak.
Bir de burada fotoğraf versek.
Şöyle gidecekler.
Nasıl?
Oğlum gülümse oğlum. Başkanım oğlumla bir...
Yolu açalım efendim. Yolu açalım arkadaşlar. Yolu açalım.
Hadi şöyle dur. Sen de resmini alalım.
Pardon, geçebilir miyim? Pardon.
Aslanlı yolun oraya git.
Oğlum gel abi.
Nereden çıkacağız biz komutanım?
Aşağıdan
O zaman merdivenlerden. Oraya.
Hadi Tamam arkadaşlar.
Başkanım bir de
Gel gel sen de çek. Asıl sen de çektirin. İndir maskeyi.
Çok pardon. Başkanım bu yakışıklı bizim altyapımızda oynuyor.
Öyle mi? İyi, aslan parçası.
Başkanım bir de ben çekinebilir miyim?
Hangi pozisyonda
Şu merdivenlerin orada alalım bak.
Ali. Gel Ali gel gel. Bin bin. Başkanım bir fotoğraf çek. Başkanım son alabilir miyim?
Daha yaklaşmayalım lütfen. Ee, fikirlerinden e, büyük ilham aldığımız e, ve Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'ün ziyaretine geldik. E, bizim için bu çok önemliydi. Kulübümüz için çok önemlidir. E, biz kazanır kazanmaz hemen ilk hafta buraya gelip e, hem teşekkür etmek bize verdiği, e, bize bıraktığı emanet için, hem de Galatasaray'ımızın kendisine olan bağlılığının bir göstergesi olarak buraya hemen acil olarak yeni seçilen yönetim kurulu olarak gelmek istedik. Çok mutluyuz başarabildiğimiz için buna ilk hafta. Ee, hocamızla birçok görüşme yaptık. Bu hafta üç görüşme yaptık. Birçok konu konuştuk. Bizim bir e, futbol stratejimiz var. Gelecekte Galatasaray'ın futbol sistemini kurmak üzere. Zaten hocamızla bu konuda fikren mutabıktık. Detaylarını konuştuk. Şimdi hocamızla beraber bu sistemi uygulamaya geçirip Galatasaray'ın ileriki yirmi yirmi beş sene hiç bozmadan uygulayacağı, kişilere bağlı değil Galatasaray'ın sistemini kurmak için yola çıkıyoruz. Bu sistemi uygulamak adına da uygulama planının parçası olan bu sene ve önümüzdeki senenin, önümüzdeki senelerin transfer planlarında hocamızla görüşmeye başladık. Ama bu süreç hızlı bir süreçtir. Bu süreci görüşerek hocamızla birlikte her gün birçok opsiyonu değerlendirerek devam edeceğiz. Bunun dışında da geldiğimizde karşılaştığımız önemli sorunlar var. Bir takım onları çözmeye çalışıyoruz. Hem transfer yapabilmek için hem de U E F A'dan borçsuzluk yazısı alabilmek için çok ciddi büyük bir E, maalesef rakam var. Onu da önümüzdeki günlerde halledeceğiz. Ve ondan sonra da hem P S V maçını hem de önümüzdeki senenin sezonuna hızlı bir şekilde hazırlanacağız.
Peki tablo beklediğiniz gibi miydi, özellikle mali tablo?
E, oyunla ilgili yorum yapmak istemem. Neden? E, biz buraya şikayet etmek değil, çözüm üretmeye geldik. Biz Galatasaray'ı birleştirmek istiyoruz. Şimdi burada şikayet edip insanları kırmaktan ziyade sorunları tespit edip sorunları çözmenin Galatasaray'ın birleşmesi ve geleceği için daha uygun olduğunu düşünüyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz başkanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayırlı olsun.